dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma. Arıları taşıdığımız yeni yer. Ada çayları açmamış. Ucundan açmış. Yavaş yavaş açıyor. Ada çaylan da arılar konuyor. Ama arılar yoğun şekilde gevene konuyor. Şöyle görüldüğü gibi burada kedi kuyrukları var. Bunlardan sığır kuyruğu. Arılar kırmızı polen topluyor. Burada kekikler burada daha yeni açıyor. Aşağıda kekikler geçeli iki hafta oldu. Ama burada daha açmamış kekikler. Açmak üzere. Sabahleyin saat altıda geldik. altı yedi civarı arılar çalışmıyordu. Gevenler geçtiğini düşünmüştük ama saat sekiz olunca sıcaklık arttı. Arılar yoğun şekilde gevende çalışıyor. Bir gevende otuz kırk tane arı var. Ama her yer geven. Görüldüğü gibi arılar hep, parmağımla göstereyim, gevenin içine girdiği için arılar gözükmüyor. Bak buralar şurada. Gevenlerde çok güzel bir koku var. Kokudan nektar aktığı belli. Vadinin güney, güneyleri, kuzeyleri komple geven. Havada giden arılar gözüküyor. Dağın zirvesine doğru yoğun şekilde arı gidiyor.